Evet arkadaşlar, size bu videoda sopaya karşı sopa basit savunmalar göstereceğiz. Nasıl ilk hamle yapmanız gerekiyor, nasıl eline vurmanız, kişiye nasıl atak yapmanız gerekiyor, kafaya vurmak ne kadar önemli, kafadan önce başka bir yere vurmak gerekiyor mu? Bunları anlatacağız. Şimdi bazıları şöyle düşünüyor olabilir, işte bu ne böyle yam yam gibi sopaya sopa. Arkadaşlar Türkiye şöyle söyleyelim, bize Instagram'dan bir sürü arkadaş sopayla kavga videoları atmaya başladılar ve ülkede şu olmaya başladı kafa. Aa sopa mı? Sopa kavgasıysa bir şey yok. İşte silah falan değilse ya da bıçak değilse iyi, sopaysa iyi falan kafasına girmeye başladı. Teksas'a dönmeye başladı. Onun için yani geçen de bir arkadaşa yazdım. Artık herkes kendi şeyini korumakla yükümlü.
Yani aynen.
Yani onun için bir arkadaşınızla çalışabilirsiniz. Tane tane basit bir çalışma anlatacağız. Sokakta karşılaşılan basit ataklara karşı basit savunmalar olacak. Bu videoda başlayalım. Arkadaşlar en çok sokakta gelen ataklar kişinin kaldırıp, bu çok böyle arkadan da gelebilir, çok böyle yana çekerek de gelebilir ya da yukarıdan aşağı da gelebilir. Bu ataktır. Yani ne yapmanız gerekiyor? Şimdi şöyle düşünün. Sinan'ı ikiye böldüğümüzde, hatta Sinan bir kameraya dönsün. Şu şekilde ikiye böldüğümüzde ortadan Sinan çizgi çekebilirse çeksin. Bu taraftan gelen ataklarda ya bu tarafa, eğer çok dar geliyorsa bu tarafa da kaçabilirsiniz. Ama işi garantiye almak istiyorsanız kişi sopayı bir tarafa kaldırdı. Ben direkt buraya çıkabilirim. Ekipman burada kaldık.
O yüzden bu tarafa çıkacağım.
Arkadaşlar bu elin bu açısından gelen ataklarla bu elin şuradan gelen atakları aynı tarafa kaçarak kurtulabilirsiniz. Yani sağ elinin Sinan birinci vuruşuyla sol elinin ikinci vuruşu aynı açıdan geldiği için biz ters açıya geçebiliriz. Sopa İç bölgede ekipman korumadığı için şimdi burada göstereceğiz arkadaşlar. Geldiğinde bana ne yapıyorum? Önce bir kola atak, sonra içeri atak yapıyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Önce yavaş yavaş elinizi arkaya bağlayın gerekiyorsa ya da göğsünüze yapıştırın. Kişi geldiğinde partnerinizle böyle 45'e kaçma adımlarınızı oturtturun. Sonra ne yapacağız hocam? Sonra sadece kolay atak yapın. Ne yaptık? Buradaydım. Ben kaçmadım. Sinan gerçekten kafama geliyor mu? Onu da arada kontrol edin. Birbirinizin kafasını da patlatmayın. Sonra ne yapıyorum? Bunun açısından çıkıyorum. Bir kola, sonra içeri bir atak yapıyorum. Burada şunu da yapmayın. Bazı arkadaşlar şöyle adımlar yapıyorlar. Hani içeri gidiyor, böyle bir adım atıyor, adama ters dönüyor. Hangi tarafa gidiyorsanız o ayakla kaçmanız gerekiyor. Sağa gittim, sağ ayakla. İlle kafaya mı vurmak zorundayım? Hayır. Hani geldi, 1, 2, 3, istediğim yere vurabilirim. Aynı elin bu sefer bu açı ya da o elin bu açısı yine aynı tarafa kaçabilirsiniz arkadaşlar. Yani aynı tarafa değil de bu sefer açının dışına kaçıyoruz. Buradan geldi. Aynı şeyi bu taraftan yapıyorum ve içeri gidiyorum. Hocam şöyle bir vuruş etkili olur mu? Geldiğimde kesinlikle etkili olur ve kolunu uzatsana ya da sopayı uzat.
Şöyle düşünün. Yani 45'e kaçarak önce şu şekilde bir atak çalışabilirsiniz. Sağ kolunuzu çevirerek. Yani bu da şöyle bir vuruş olur. Kişinin anlık sopa atağını bloklarsınız, stoplarsınız. Sonra geldiğinde bir içeri giriyorum, içeri giriyorum. Sonra bunları istediğiniz şekilde artırabilirsiniz. Ne yaptık? Açı buradan geldiğinde de ya da buradan geldiğinde bu şekilde basit bir çalışma yaptık. Şimdi bizim ülkede öldürme niyetiyle değil de bazen de şöyle hani ne var lan falan diye böyle beline beline, bacaklara bacaklara vurmaya çalışırlar. Buna karşı ne yapacaksınız? Yine buranın, bekle. Yine buranın bu atağıyla diğer elin bu atağı aynı açıdan geldiği için ben yine aynı tarafa kaçabilirim. Yani üst ataklarda ne yapıyorsunuz? Alt ataklarda da aynısını yapabilirsiniz. Buradan geliyor bana. Önce yine kesinlikle adım ve bunun tarayacağı alanın dışına çıkmam gerekiyor. Bana daha da sürüp de gelmesini engellemek için de ne yapıyorum? Bir tane atak yapıyorum. Sonrasında içeri giriyorum. İstediğiniz kadar sonrasında atak yapabilirsiniz. Hoca sen böyle sallıyorsun bunu. Bununla ilgili zaten vuruş videolarımız var. Eskrima videolarına dönüp bakabilirsiniz. Ne yaptık? Geldiğinde alanın içine çıktım ve içeri giriyorum. Açı buradan gelirse hoca ne yapacağız? Ha şöyle. Bunu burada, bunu burada diye düşünmeyin. Aynı elin.
Şöyle iki elle tuttuğunu düşünün.
İki elle de tutabilir, tek elle de tutabilir. Açı önemli arkadaşlar burada.
Şöyle bir sopa düşünün. İki elle tuttuğumu düşünün. Böyle geldiğimde, böyle geldiğimde, böyle geldiğimde, Bismillahirrahmanirrahim. Böyle geldiğimde, yani iki elle tutulan bir sopada yön değişmiyor. Zaten iki el olduğu için ona göre kaçıp cevap veriyor.
Son olarak da arkadaşlar bunu saplama şeklinde gelirse ne yapmanız gerekiyor? Yine 45'e bu sefer istediğiniz bir tarafa kaçabilirsiniz. İsterseniz elinizden destek alabilirsiniz. Hani yönlendirdim. İlk kola atak yapın ki şu cisimden kurtulun. Niye? İçeri ben, adam bana atak yaptı. Ben de adama vurmaya çalışıyorum. Burada geri çekip aynı sopayla vuruş da yapabilir.
Bunu da öğreneceğim.
Yani şöyle düşünün. Oradan bana vurdu. Ben de buraya vurdum. Ben zararlı çıkıyorum. Ama onun yerine atak geldi. Çıktım. Burada sopasını etkisiz hale getirdim. Sonra istediğim gibi içeri girebilirim. Ya da sopayla nasıl bunu yapabiliriz? Sopayı birkaç versiyonda kullanımları vardır arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir çatı yaparak içeri girebilirsiniz. Ama önemli olan her zaman bu düz bir atak geldiği için ben bu hattan çıkmam gerekiyor. Ayaklar daha önemlidir. Her branşta adım çalışmaları çok önemlidir arkadaşlar. Ya da diğer tarafa çıkıyorsam bu şekilde de kullanarak dışarı alabilirim.
Her videoda yaptığımız gibi arkadaşlar şimdi birazcık free atak yapacağım. Mehmet de cevap vermeye çalışsın.
Bitmez mi? <laughs> Şapşakların acıtıyor.
Arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Bize ulaşmak için aşağıdaki açıklamalara bakabilirsiniz. Uzaktan eğitim kurslarımız Udemy'de mevcut. Onlara bakabilirsiniz.
Ayrıca yeni bir Udemy eğitim seti çektik. Daha önceki videoda duyurmuştuk. Tamamen sopa, bıçak ve çıplak el üzerine arkadaşlar. O eğitim setini de alıp bu anlattıklarımızı çok daha detaylı bir şekilde öğrenip çalışabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın.
İyi çalışmalar.